Çamlıca Cami, Galata Kulesi ve Hilal aynı karede böyle görüntülendi. Ve evet, ortaya güzel görüntüler çıktı. Yine İstanbul'da eşine az rastlanır manzaralardan bir tanesini getireceğim şimdi ekranlara efendim. Evet.
Fakat tabii bakın şimdi, tabii
Bakar mısınız şu güzelliğe?
adam farklı zamanlardan bu, bu görüntü.
Ahmet Faruk Sarıkoç'un görüntüleri efendim.
O yapar o. O çocuk yapar, başarılı bir çocuk o. Şimdi ama yani bu bunlar yan yana geldi mi e, hakikaten ama ya da ayrı ayrı zamanlarda e, efendim çekilip bir yerde e, efendim e, tabii e, montaj derler ya.
Hmm. Bu da öyle midir sizce?
<laughs> Bana göre öyle.
Hmm.
Öyle görünüyor.
Şey yakaladı Atabey.
E, tabii şimdi Galata, yani Galata Kulesi'nde alacaksınız. Bunun üzerinden efendim camiye kavuşacaksınız. Hele hele o hilali bulacaksınız. Bence parça parça çekildi bu.
Ya da uzun saatler belki durdu kamera orada.
Yani kaç saat yani hayır öyleyse sadece uzun saatler değil, belki adam bir hafta burayı gözledi, izledi, dek getirdi böyle bir şey falan.
Olabilir.
Ama ben e, birleştirilmiş parçalar olarak e, yorumluyorum burayı.
Hmm.
Gene de e, merakıma e, binaen Ahmet Faruk'u görünce soracağım.
Biz, biz, evet, ben de merak ettim şimdi siz öyle söyleyince.
Tabii ya, tabii. Kolay değil. Yani fotoğrafla ilgili birisi olarak, denklaşörle ilgili birisi olarak, şeyle, kamerayla ilgili birisi olarak söylüyorum. Benim bu konuda bir kültürüm var.
Yani hem Avrupa yakası gözüküyor şu anda hem Anadolu yakası Çamlıca, Hilal birleşiyor.
Tabii. Bir de şu hilale bakın. Ya.
Yeditepe İstanbul.
<laughs> Vallahi adam bir araya getirmiş ama bence dediğim gibi montaj.
Evet. Ha.
Evet.
<laughs> Evet, ama olsun, yine de güzel görüntüler.
<laughs> Ama güzel çekimler. Gayet tabii ya, güzel görüntüler.